Sabit polinom dediğimiz polinom içerisinde herhangi bir değişken bulundurmayan polinom oluyor. Ki daha önce fonksiyonlar kavramında da karşımıza çıkmıştı. Bir fonksiyonun sabit olması o fonksiyonun içerisinde değişken bulunmamasıyla mümkün oluyordu. Polinomlarda da aynı şekilde eğer içerisinde değişken bulunmuyorsa, yani yaygın olarak x kullandığımız için içinde x bulunmuyorsa biz o polinoma sabit polinom diyoruz. Mesela şöyle örnekler üzerinden bakabiliriz. Biraz küçülteyim. Şöyle denmiş: A gerçek sayı olmak üzere ifadesi sabit polinom olduğuna göre A sayısı kaçtır diye sorulmuş. Bir kere sabit polinom olmasını istiyorsak içerisinde değişken bulunmamalı. Buradaki gibi bir değişken bulunmamalı. Değişkenin bulunmaması da onun katsayısının 0 olmasıyla mümkün olur. Yani şuradaki a eksi 2'nin a eksi 5'in 0 olması gerekir. Bu nedenle orayı 0'a eşitleyebiliriz. A eksi 5 eşittir 0 yaparsak, buradaki eksi 5'i de karşıya yollarsak bizim a'mız 5'e eşit olur. A sayısı 5'e eşit olmak zorunda. Eğer 5 yazarsak burası yok olacak ve bizim polinomumuz px eşittir 4'e dönüşecek. Yani içerisinde herhangi bir değişken olmayacak. Değişken olmadığı için de polinomumuz sabit polinom olacak. Şimdi bir polinom verilmiş. Sabit polinom olduğuna göre P 2008 kaçtır diye sorulmuş. Bir kere polinomumuz sabit polinom ise içerisinde değişken bulunmamalı. Şurada bir tane x görüyoruz. Bunun olmaması gerekir sabit olması için. Bunu yapmak için de, yani x'i yok etmek için de katsayısını sıfırlayabiliriz. Katsayısını sıfır yaparsak buradaki x buradan yok olur. Polinomumuz da sabit polinoma dönüşür. Bu nedenle katsayısı olan 3m artı 6'yı sıfıra eşitlemeliyiz. 6'yı karşıya yollarsak 3m eşittir eksi 6 olur. Her iki tarafı 3'e bölersek bizim m sayımız eksi 2 olmalıdır. M yerine eksi 2 yazarsak ifademizde m'yi istemiyor. Polinomun kendisini bulacağız. M yerine eksi 2 yazarsak burası yok olacak. Şuraya eksi 2 yazdığımız zaman burası eksi 6 artı 6 burası gitti. Şuraya da eksi 2 değerini yazarız. Bu durumda da bizim polinomumuz burası 0 oldu zaten. Şurası eksi 2 eksi 3'ten px eşittir eksi 5'e eşit olur. Bizden istenen şey P 2008. X'in yerine 2008 yazabiliriz. 2008 eşittir eksi 5 olacak. İçeriye ne yazarsak yazalım sonuç eksi 5 olacak. Zaten sabit polinom da budur. Sonucu hiçbir zaman değişmeyen polinom. İçerisinde değişken olmadığı için sonuç hep aynı çıkacaktır.